Hiç yalan söylemeyeceğim Bora. Esin'in Paris'e dönmesine ben çok sevindim.
Kızım, benim üzülmem senin hoşuna mı gidiyor?
Ne alaka? İşler ciddileşmeden gitmesi iyi oldu bence. Hem böylece sen de artık önüne bakarsın.
Nasıl yani önüne?
Esin senin hayatını güzelleştirecek güzel insanları görmene engel oluyordu Bora. Böylece o engel ortadan kalktı.
Bak biz seninle sadece takılıyoruz, tamam mı?
Doğru. Öyle başlamıştık Bora. Ama zaman içerisinde duygularımız değişti bence. Bizim çok güzel bir geleceğimiz olacak.
Hemen hayal kurmaya başlamasan diyorum. Hayır, sonrasında üzülmemen için.
Ben her şeyi planladım bile Bora. Önümüzdeki tek engel Esin'di. O da gittiğine göre hiçbir engel kalmadı.
Bahar.
Hı.
Ne yapıyorsun sen burada?
Örtü silkeliyorum Esin.
Aa, iyi de niye benim üstüme silkeliyorsun?
Heh. Ne yapayım, evin içine mi dökülsün tozlar?
Benim üstüme mi döküyorsun tozlar? Ayrıca niye burada yani? Niye bizim bahçemizde?
Tarhana yaydık annemle. Böyle kalan da tavuklar böyle didiklensin diye silkeliveriyorum. Tabii sen sosyetik olduğun için yadırgarsın böyle şeyleri. Tahammülü zor yani.
Yo, gayet de tahammül edilebilir bir durum benim için.
Yok yok. Bence buralar sana göre değil.
Allah Allah, o niye?
Bak etrafa tavuklar, horozlar, çiftlik gibi yani burası. Sabah zaten bunlar yüzünden kafayı üşütüyordun. Yani anlayacağın sana gelmez buralar.
Buralar bana gelmezse ben buralara gelirim Bahar. Gördüğün gibi geldim de zaten. Ayrıca o sabah yaşanan olay öyle bir anlık tepkiydi yani bir anda karşımda görünce. Hem kim İstanbul'da böyle bir hayat yaşıyor ki?
Ne yani, hoşuna mı gitti?
Evet, hoşuma gitti tabii. Hatta bizim kızlara anlatmak için meraktan çıldırıyorum. Ay inşallah yarın yine gelir Barbara. Gün ışığım o benim.
Bak Esin'cim, yani bence sen duramazsın buralarda.
Allah Allah. Siz ağız birliği mi yaptınız Şevkat'le anlamadım ki ben ya.
Yok ya. Yok ya, nerede ağız birliği, kısmet olmadı ki. Allah'ım. Olmuyor, kısmet olmuyor bir türlü zaten de. Ah yarabbim. Zaten neyse bu yarım akılda iki güne kalmaz kapıyı açık bırakır. Bu tavuklar da kaçar gider. Şevkat de mahalleyi bunun başına yıkar. Oh ne güzel. Ben ne dedim ya? Ağzımdan çıkanı kulağım duydu nihayetinde. Evet tavuklar gel. Haydi gel hadi canım. Böyle böyle koş. Heh. Aa, bak nereye gidiyor? Gitmiyor evden.
Evet efendim, şehirlerde konakladığımız oteller 5 yıldız. Fiyatlarımız sadece bu ay için geçerli. Evet, ofisimize bekleriz. Tamam, tamam. İyi günler, iyi günler.
Ya biliyorum 7000 kalori ama pasta yer miyiz?
Aa, Esin! Nereden çıktın sen? Gel buraya, gel, gel, gel.
Sürpriz.
Hayrola?
Ya ben gittim ama sizin hasretinize dayanamayıp geri döndüm. Ay şaka şaka gitmedim hiç, vazgeçtim.
Aa, ama çok kararlıydın.
Evet ama vazgeçtim. Anlatayım gelin hadi.
Hadi anlat. Neden vazgeçtin?
Hadi anlat hadi.
Ya gerçekten gidiyordum. Hatta havaalanına kadar gittim ama Şevkat geldi. Son anda ikna etti işte beni. Gitmedim.
Aa, nasıl oldu o?
İşin özü şöyle. Benim aslında İstanbul'a neden geldiğimi anlamamı sağladı. O evle, geçmişimle, annemle bir bağ kurmama yardım etti.
İyi ki de yardım etmiş. İyi ki de canım benim.
Bu yüzden Şevkat'in yeri artık bende çok başka.
Aa, bir dakika, bir dakika. Esin, senin Şevkat'le aranda tam olarak ne var?
O ne demek ya?
Yani o seninle konuşuyor ve gitmiyorsun. Burada kalıyorsun.
Evet ya. Bak biz o kadar uğraştık, başaramadık.
Yani birbirini korumalar, kollamalar. Hani aranızda bir şey varsa söyle biz de bilelim.
Allah Allah kızlar ne olacak aramızda? Biliyorsunuz işte babam bizi birbirimize emanet etti. Biz de işte koruyup kolluyoruz. O kadar.
Ha, tamam. Yani aranızda bir şey yok diyorsun.
Yok.
Sen aramızda bir şey yok diyorsun ama bana bir şeyler var gibi geliyor. Bilmiyorum artık.
Evet, evet. Bak üstelik seni delirttiği de kesin.
Ne kadar ayıp daha geldiğim gibi ya. Hiç özlememişsiniz beni ha. Vallahi ben uğraşamayacağım sizinle. Neye inanmak istiyorsanız ona inanın. Benim aklım şu pastada. Ya bir kahve söyle de yiyelim şunu artık.
Dur dur söyledim.
Aferin şu Şevkat'e be. Seni bu Paris sevdasından nasıl vazgeçirdi?
Baba ben beni emanet edecek kadar Şevkat'e neden güvendiğini şimdi anlıyorum. Yani adam deli. Bayağı gerçekten deli bu arada. Ama değer verdiği insanlar için elinden gelen ne varsa yapıyor.
Esin, bir şey daha var ama sana nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum.
Neymiş babacığım söylesene.
Esin, aslında sen Şevkat'le...
Cevdet Bey, misafiriniz var.
Oo Pascal hoş geldin, hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim, siz adamım. İyi misiniz?
Eyvallah, çok iyi, çok iyi.
Ne haber Pascal?
İyiyim senden canım.
İyidir.
Geç şöyle geç.
Teşekkür ederim. Esin sen gitmedin mi ya?
Nasıl gidecek ya? Nasıl gidecek Pascal? O ne biçim söz öyle? Babasını bırakıp nereye gidecek bu kızım benim?
Şevkat Bey mutlu olmuştur. Sen gitmedi, çok uğraştı ya.
Öyle mi?
Tabii ya. Bana o yalan dedi. Ben de yalan söyledim.
Vay, bunu bilmiyordum ben. Ha baba sen bir şey diyordun Pascal gelmeden önce. Şevkat sen falan.
<laughs> Sonra konuşuruz kızım. Sonra anlatırım ben sana. Pascal sen bu hazine işini ciddi ciddi düşünüyorsun ha?
Baba ben de onu konuşmaya geldim.
Ya Pascal, sen şimdi bu hazinenin peşine ciddi ciddi düşeceksin ha.
Bu harita işi beni heyecanlandırıyor.
Pascal kusura bakma ama ben bu haritanın bir hazineye çıkacağına inanmıyorum.
Önemli değil. Yaşadığın heyecan gerçek. Düşünsene be canım. Ya azini bulursak?
<laughs> İyi de senin paraya ihtiyacın yok ki.
Benim yok ama canım. Çocukların var. Hepsini hayır kurumlarına veririz.
Bravo, tebrik ederim seni Pascal. Elimden gelen her türlü yardımı yapacağım sana.
Acelesi yok. Kutlamadan sonra bakarız.
Ne kutlaması?
Nasıl ne kutlaması? Esin'in kalmasına kutlatmayacak mıyız?
Yani hiç planlamadık aslında biz ama olabilir.
Ya olmaz öyle. Bu iş bende. Akşam sizi diskoya götürürüm. Arkadaşlarınla falan. Ama şefkat olması olmaz.
Tamam, tamam o zaman ben bizim kızlara haber veririm. Şevkat'e de söylerim. Konuşuruz seninle, haberleşiriz.
İnşallah canım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Sen yarışa gitmedin mi?
Pistin kuzey etabında heyelan olmuş. Yarış bir hafta ertelendi. Ne oldu? Beni görmek hoşuna gitmedi mi?
Hiçbir zaman gitmiyor ki.
Bu ne afra tafra ya? Esin geldi gitti, sana bir haller oldu.
Siz ayrıldınız mı?
Sana ne?
Esin seni niye bırakıp gitti? Sen onun sevgilisi değil misin?
Sana ne dedim ya?
Paris'e gidecek misin, gitmeyecek misin? Esin'le ilişkini sürüyor mu bilmek istiyorum.
Bak, bizim ilişkimiz bitti. Esin küstü ve gitti. Bilmek istediğin başka bir şey var mı?
Evet, var. Şimdi ne yapacağını bilmek istiyorum.
Bunda bilmeyecek ne var ki? Tabii ki hayatıma bakacağım. Esin gider, başka bir kız gelir. Hayat böyle bir şey kız kardeşim. Tadı güzelmiş. Sen de iç.
Bora, bir bana bakar mısın lütfen?
Ne var Gizem?
Suratının alacağı rengi çok merak ediyorum Bora. Çünkü Esin gitmedi. Burada. Ne o? İnanmadın mı?
Bak Gizem, benimle oynama.
Ben sadece arkadaşlarımla oynarım Bora. Esin'le birazdan buluşacağız zaten. Bora! Mor sana çok yakışıyor.
Alo.
Merhaba Esin. Nasılsın?
İyiyim Bora.
Ya ben sadece sesini duymak istedim. İyi olduğunu bilmek istedim.
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim diyemem. Ayrılışımız çok ani oldu Esin. Bizim ilişkimiz böyle bitmesin. Bak burada olduğunu biliyorum. Ve seni görmek istiyorum.
Hemen olmaz Bora.
Hemen buluşalım, hemen Esin. Bak ayrılsak bile konuşup ayrılalım. Madem buradasın, bir kez göreyim seni. Artık beni istemeyebilirsin. Ama sevgimden kuşku duymadığını biliyorum.
Ben sana müsait olduğum bir zaman mesaj atarım o zaman. Görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.